Fındıklı Salı Pazarı'ndaki merdivenlerin griye boyanması sosyal medyayı ayağa kaldırdı. Beyoğlu Belediyesi'nin griye boyadığı merdivenleri eski haline getirmek için yurttaşlar saat 17'de merdivenlerde olacak. Tepkilerin odağı olan Beyoğlu Belediyesi ise gece saatlerinde merdivenleri tekrar soluk gökkuşağı renklerine boyadı. İstanbul Fındıklı'da orman mühendisi Hüseyin Çetinel tarafından gökkuşağı renklerine boyanan merdivenler gri boyayla kapatılınca Türkiye'nin gündemine oturdu.
En önemli renk gri olan kişi ya da kişiler merdivenleri gri renkle kapattı.
Merdivenleri griye Beyoğlu Belediyesi personelinin boyadığı ortaya çıktı. AKP'li belediyenin tutumu yurttaşların tepkisine neden oldu. Sosyal medyada tepkiler çığ gibi büyüdü. Yurttaşlar bugün saat 17'de Fındıklı Salı Pazarı merdivenlerde buluşma kararı aldı. Belediye ise tepkileri engellemek için gece operasyonuyla merdivenleri tekrar soluk gökkuşağı renklerine boyadı. Yurttaşlarsa Taksim Gezi Parkı, Fındıklı, Beşiktaş, Kadıköy ve Bakırköy'de de merdivenleri boyama kararı aldı.